Yüzümü tamamlasın dayı. Yüzümü de tamamladı. Bunu da açalım. Mikrofonla mı çekiyor? Tekrar kamera elime aldım. Tamamıyla plansız. Dedim ki bir daha çekeceğim aga. Buradayım ama buradayım. Çek beni.
Affedersiniz, pardon. Özür dilerim.
Şurada işte. Algıla beni kardeşim. Evet. Sonunda. Oha, ne diyor? Dersten geldim. Hemen bir tavuk pişireceğim. Tamamen plansız beyler. Tavamı koyayım. Bakayım dönebilecek misin benim kadar? Vallahi dönüyor kral. Agalar son videoya inanılmaz bir yorum geldi. Vallahi bu kadar talep olduğunu bilmiyordum. İnanın bana elli küsür tane yorum. Hepsi güzel lan, bir tane mi kötü yorum olmaz? Ama bir tane de kötü yorum olmaz. Vallahi çok mutlu ettiniz beni. Çok teşekkür ederim. Ufak bir duygulanmadım değil. Dedim ulan ne kadar çok sevenimiz varmış be. Şimdi pilavım hazır. Pilavımı hazırlamıştım. Hemen bir tavuk yapacağız. Bugün de ne günü? Göğüs ağırlıklı push yapacağım. Bacağı çektik. Bir de bunu çekelim. Kalça, arka bacak talepleri olan arkadaşlarımız var. Onları da çekeceğiz. Hepsini çekeceğiz aga. Sardım bu işe. Özellikle beni şu dönem Göktuğ çok pushluyor. Video çek, video çek, video çek diye. Tabii bir video çektik. Çok da güzel yorum geldi. Ben bir ufak gazlandım. Adamsınız. Aldıklarımızı dolaba koyalım. Yumurta aldık. Yumurta da anasını satayım o kadar hızlı bitiyor ki. Yumurta dayanmıyor. Nedir abi? Burada pirincimiz var, tavuğumuz var. Tavuk şekli. Ulan bu nereye gitti a** koyayım? Çek beni ya. Beni yakala oğlum. Şimdi burada ne var? Burada iki yüz yirmi beş gram hindi tavuk karışık. Arkadaşlar bugün şu yemekten sonra size bir de şey göstermek istiyorum. Benim uzaktan eğitim sistemim var bilmeyenler için. Ama uzaktan eğitimde komple sistemimi değiştirdim. Yani şöyle Google Drive üstünden bütün gün, işte bütün hafta gün gün oraya tik atarak ilerleyeceğiniz bir sistem ve ben de onları görebileceğim. Öyle bir sistemle şu an uğraşıyorum. Bu hafta bitecek. Pazartesinden itibaren uzaktan eğitim öğrencilerime tamamen onun üstünden devam edeceğim. O da böyle bir şekilim. Onun dışında bulk nasıl gidiyor? Bulk iyi gidiyor. Ufak bir kalori düştüm. Çok fazla pushlamaktan yoruldum biraz. Gerçekten yemek yemekten gına geldi. Onun için de dedim biraz insülin hassasiyetimi arttırayım. Tekrar devam ederim. O yüzden şu an beş bin beş yüz falan yiyorum. Ama yine arttıracağım. Kilom o kadar düşmedi. Bir kilo falan düştüm ama iyi hissediyorum yani. Hafif açıldım. Güzel. Kardiyolara falan hepsini tam düz devam ediyorum zaten. Şuna bir bak, şuna bir bak. Çıkıyor mu? Fenayım ama. Gastronomi okumak isterdim bak. Bunu yedikten sonra yine mutfağa gireceğim. Bu ara şeye sardım. İşte sabahları pirinç unu yiyordum. yüz yirmi beş gram. Onun yerine yumurta şey normal pilavla değiştirdim pirinç ununu. Bu ara ilk başladığımda pirinç yumurta çok yerdim sabahları. Ona bu ara sardım. Onu yiyorum. Yemek köşemizde görüşmek üzere.
Oh.
Yapamıyorum işte Teşekkür ne yapayım? Yapamıyorum. Alıştım ben. Geğirmeye, osurmaya alıştım.
Ağlıyor musun dayı? Hadi oğlum. Göstereceğim bunu size. Aha böyle bir yemek. Şimdi bunu yiyeceğim. Ondan sonra yine yemek hazırlayacağım. Antrenman için hazırlanacağım. Sonra basmaya gideceğiz. Yine yapmışım. Bunda mesela on tane çevirince iki gram yapıyor. Bir. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yanımızda da elmamız var. Meyve olmazsa olmaz. Da. Ben bunu yiyeyim. Sonra mutfakta yemek yaparken yine açarım. Bir şeyler anlatırım yine ya. Öyle çekmeye çalışıyoruz dayıcım. Ama beni çekiyorsun harbi. Harbi yapıyorsun bu işi kamera. Ben pirinci yaparken genellikle tereyağı kullanıyorum. Ama öyle çok hafif tereyağıyla kavuruyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi mesela burada iki yüz elli gram pirinç var. Bunu ben nasıl yapıyorum? Şuradan şöyle bir parça atıyorum. Sonra pirinci atıyorum. Ben genellikle pirincin suyunu şöyle ayarlıyorum. iki yüz elli gram pirinç attım ya. iki yüz elli ve üç yüz gram da su koyuyorum. Birebir genellikle. Hem böylece pirinç çok şişmiyor. Hem de şişmediği için de bulk'ta çok fazla pirinç yerken rahat rahat yiyebiliyorum. Yani bir kazan dolusu pirinç yapmıyor. Az su verdiğim için böyle çok hafif birbirine yapışmıyor. Tane tane oluyor ama böyle çok hafif sertimsi oluyor. Ben yiyorum. Beni rahatsız etmiyor. Ve böyle tonla da şey yemek zorunda kalmıyorum pirinç. Öyle. Bana ayrıyetten soru da geliyor. Ne zaman yarışacaksın abi diye. Vallahi şu an hani olabildiğince kendimi büyümeye odakladım. Ama tabii belli bir yerde tıkandıktan sonra bir yarış yapıp rebound almak çok mantıklı. Ancak şu an e, takvim bekliyorum. Takvimin açıklanmasını. Yarış takvimi iki bin yirmi beşin sonunda açıklanıyor. Aralık gibi. Açıklandıktan sonra yarış bakacağım ama hepsi Amerika'da ilk çeyrektekiler ve Brezilya'da var bir tane. Bilmiyorum yani şu an daha kararlaştırmadım ama ya Brezilya olur ya da yaza kadar bekleyeceğim. Avrupa ülkelerinden bir tanesini seçebilirim. O da şey ama işte vize problemi var. Şimdi Brezilya'da vize istemiyor. Bir de yani yazın diyet yapmak istemiyorum. Kaç yıldır hep üst üste yazın diyet yapıyorum. Gerçi kendim bildim bileli ya. Bir tane yarışımı kışın yaptım. Geri kalanın hepsi yazındı. Ama bilmiyorum, bakacağız biraz da forma göre. Forma aslında hep belli bir seviyede tutuyorum. Belli bir yağ oranında ama yani böyle çok absürt kilo alıp büyüyeceğim diye de kendimi yağlandırmak istemiyorum yani. Hayat konforunu komple bozuyor ve idman performansımı da çok düşürüyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Yani kötü hissediyorum. O yüzden böyle bir şey de yapmıyorum. Geçenki videoda tartıyla başlamıştım video. yüz on altı beş yüz falandım. Şu anda hani kalori düştüğüm için yüz on beş buçuk falanım. Güzelim ama yağ oranım falan da iyi. Şimdi ne yapacağım? Tavuk kesmem lazım. Evet, şimdi yemekleri hazırladım. Bunları size göstereyim. Bunda kıyma pilav, kıyma şey pilav tavuk. Ondan sonra post shake'im var. yüz gram gainer. Bunun içimi gerçekten çok rahat. Bir de yetmiş gram High Pro var. Bu da brownie aromalı. Bu var. Burada da <clears throat> antrenmanda içeceğim var. E A glutamin kreatin. LAZ on kodu aktif. Evet, ses deneme bir iki üç. Bugün göğüs ağırlıklı itiş günü. Alperen'le yine güzel bir idman yapacağız. McFit'teyiz. Çok kalabalık. İş çıkış saati. Sadece birer tane hareketlerden çekeceğim. Göstermek amaçlı. Tabii ki de iyi setleri çekeceğim ki havamız olsun diye.
O zaman başlıyoruz hafiften. Hadi bakalım. Bir. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Çok iyi. Dört. Beş. Altı. Haydi bir. Bir daha. Yukarı. Üç. Dört. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Geliyor. Dokuz. Evet. Yedi. Sekiz. Dokuz. Bir. İki. Üç. Dört. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi. Bir daha. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Arkadaşlar idmandan çıktık. Bunu içtim. yüz gram gainer, yetmiş gram whey. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Onu da çekeceğim size. Yemekle al, yemeklerimi alacağım. Of, çok güzel bir idmandı. Keyifliydi. Form videosunu da koymuş olacağım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum agalar. Güzel yorum atarsanız mutlu edersiniz. Bugün Antalya'da bir trafik vardı. Ben belki de dört yıldır burada yaşıyorum. İlk defa böyle bir trafik gördüm. Bir buçuk saatte gittim salona. Kafayı yemem az kaldı. Bunu içtikten kırk kırk beş dakika sonra da yemek yiyorum zaten. Yine acıkıyorum yani.
Yok am.
Evet beyler, asıl olayın mevzusu burada. Geldi. Mert'i tanımayanlar var mı bilmiyorum ama benim çok Antalya'ya geldiğinden beri ilk arkadaşlarımdan bir tanesi. Bugün bir first, first call out.
First call out.
<laughs> Birlikte buluşalım dedik. O da videoya denk geldi.
Evet.
Birlikte bir yemek falan yiyeceğiz.
Bana söylemedi video çekeceğini. Söylese videoluk bir şeyler giyerdim.
Ha, ama ben daha güzel gözükmek için söylemedim.
Bana bana tuza tıraş bile olmadı.
<laughs> Harbi ha.
Vallahi.
Normalde sürekli tıraş olur, şimdi olmadı.
Şerefsiz. Peki videonun konusu ne? Vlog mu çekiyorsun?
Vlog, normal günlük vlog.
Bütün günlük.
Bütün yemeklerim falan.
Yemin ederim ben videoyu bilmiyorum bu arada arkadaşlar.
Evet, sürpriz oldu ona da.
Videoyu izleyen bir kişiye protein tozu hediye edecek.
Hayır. <laughs> Aa, evet bak, Mert videodayken bunu değerlendirelim. Güzel yorum atan bir kişiye Pro-
Ne istiyorsan olan. Kanka ne istiyorsan olan.
Ciddi misin?
Söz. Ne istiyorsan.
Arkadaşlar videoya güzel bir yorum atan birine bir protein tozu, bir tane kreatin hediye ediyor kardeşim.
Bir tane de L-karnitin var. Üç kişiye. Bak.
üç, ilk üç kişiye mi?
Üç kişiye yapalım. Ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Üç tane iyi yoruma. En iyisine protein, ikincisine kreatin, üçüncüsünde L-karnitin. Eğer zayıf bir çocuksa ona da bir tane kreatin gönderelim.
Boz.
Yani.
Tamam.
Sorun yok.
Tamam. Yani bu
Niyeta problema brother. Araştır. Peki sana bir soru soracağım.
evet geliyor şimdi.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Kardeşim, vücut geliştirme yapıyorsun ya.
Evet.
Kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun? Samimi ama. Yani gece hayalini konuşuyorsun.
Çok realist mi?
Çok realist yani.
beş yıl sonra kaç yaşında oluyorum? otuz iki otuz üç. Olimpiyada görürüm kendimi.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum.
Sen peki realist olarak sen beni tam bu sürecin en başından beri tanıyorsun.
Senin için yani ben üç sene sonra falan aşağı yukarı ee, seni olimpiyada göreceğimi düşünüyorum.
Evet.
Net. Net yani.
Realist. Benim en ilk hallerimi falan biliyor Antalya'ya geldiğimde.
Ben salonda bunu gördüm. Buna diyorum ki ben diyorum yarışa hazırlanıyorum. O da diyor ki ben de ben bunu bir gördüm. Ben dedim ki ananı sikeyim biz spor yapmıyormuşuz. <laughs> Amına yıllarım boşa gitmiş dedim ya, yemin ediyorum sana. Buna bakıyorum. Dedim en iyisi ben buna arkadaş olayım.
<laughs> Mert'i ben o zaman isim olarak tanıyorum. Mert'le bir idman atmaya başladık.
Evet, iyiydi.
Mert'le idman atıyoruz. Yanımıza gelen kusuyor. Yanımıza gelen kusuyor. üç saat idman atıyoruz.
Bir tane o çocuğu vardı, adını vermeyeceğim. Onun ben anasını sikeyim.
<laughs> Bizde bir idman attı.
Evet.
Birinci harekette diyor ki, dedi ki ben gidiyorum. Sonra gitti tuvalete kusmaya başladı.
Sonra gelmedi, hastaneye gitmiş orada.
Sonra daha yanımıza gelmedi.
Ama bak yani mesela leg press yapıyorduk. Beşli drop dört set.
Of. Bitmiyor.
Yani beş üç yüz tekrar falan yapıyorduk ya. Ananı sikeyim.
Oğlum biz onları nasıl yapıyorduk ya?
İyi bir şey değildi ama değil mi?
Ya değildi kanka ya.
Peki şunu merak...
Mert diyordu ki oğlum biz ne yapıyoruz diyordu. Her set birbirimize bunu soruyorduk.
Kur'an-ı Kerim çarpsın. Kur'an-ı Kerim çarpsın.
<laughs>
Yemin ediyorum. İşte vücut yapacağız falan diye böyle moda girdik. Ben yarıştan sonra dedik bulk yapalım.
Aynen.
Yaptık. Ben o kadar sıkıldım ki sporu bıraktım.
Mert yüz yirmi sekiz kilo falan oldu. Artık nefes alamıyor ama nasıl biliyor musun? Böyle öküz gibi. Diyorum ki kanka devam edelim. Diyor ki Allah senin belanı versin. Seninle görüşmek <laughs> istemiyorum.
Yok. Ve yemin ederim, yemin ederim iki ay falan seninle görüşmedim.
Evet sen bir gittin gelmedin yanıma.
Ben, bana yazıyor.
<laughs>
<laughs> Ben, ben, bana diyor görüşelim. Ben böyle bahaneler buluyorum. Kanka olmaz. Ukrayna'da savaş var amına koyayım falan böyle. Çok üzülüyorum.
Lan ya ama güzel olmuştu da sonra işte bıraktık.
Kanka çok zor ya. Çok zor ya. Yani gerçekten evet, evet.
Evet. Ama iyi pushlamıştık o dönem seni. Seni evet iyi pushlamıştık.
Hayatımda olduğum en iyi haliydi yani. Sağ ol. Allah razı olsun. Peki bugün spora tekrar başlamış olsaydı şu anki seviyene gelmen daha mı hızlı olurdu, daha mı geç olurdu?
Şu kafayla mı?
Bu kafayla.
Çok çok hızlı olurdu ya.
Değil mi?
Evet. Çünkü çok fazla şey deneyimledik biliyorsun. Sırf buradaki hayatım, İstanbul'daki hayatımda falan çok fazla hem karakter olarak hem kafa yapısı olarak, spor olarak çok şey olduk yani.
Evet. Ben ben bir şey söyleyeceğim ama bilmiyorum.
Farklı seviyeye geldik yani şu an.
Bunu koymak istersen koy, koymak istemezsen koy.
Tamam.
Samimi söylüyorum. Biz Mücahit'le antrenman yapıyoruz. İşte o zaman yeni yeni tanışıyoruz.
Sabah ben arabayla geliyorum böyle işte antrenman yapmaya. Bir bakıyorum Mücahit Mart'ın üstünde geliyor, tamam mı? Hani e, oradaki onun o azmi var ya. Ben böyle mesela gevşeklik yaptığımda aklıma geliyor, diyordum ki oğlum bu adam bu şekilde yapıyor, sen de yapman lazım diye. Beni o zaman çok motive ediyordu onun o azmi. İşte antrenmandan çıkıyoruz, kahvaltı yapıyor. E, eldeki seçenekler neyse o zaman imkansızlıklar biraz fazlaydı.
Evet, evet, evet. Evet. Antalya'ya ilk taşındığım dönemler.
Hı hı. Ve o kadar istikrarlı bir adamdı ki, bunu şey olarak söylemiyorum. Nelerden vazgeçtiğini bilin diye söylüyorum.
Evet, evet.
Ben sürecin başını bildiğim için bir tane onun böyle yün kürkü vardı. Böyle üstündekinin yünü.
Evet, kapşonlu.
Yani sadece dışarıda onu giyiyordu. Yani belki evet spor yapmayı başka bir şey al- alabilirdin değil mi dayı?
Evet.
Ama onu giyiyordun.
Alabilirdim, alabilirdim. Ama bütün parayı, bütün parayı spora alıyordum.
Spor, evet evet evet.
Ders veriyordum, ona harcıyordum. Ders, gerçi normalde o zaman harcadığımız paralar ciddi paralardı ama ben bütün kazandığımı oraya veriyorum.
Evet.
Bütün kazandığımı oraya veriyorum ama sonunda o başarıya gelmem, yani hep şey diyorum. Hani Mert benim en büyük şahidimdir o dönemler. Kışın o scooter'ın üstünde gidiyorum, otobüse biniyorum falan filan.
Evet. İnanılmaz.
Sağ olsun Mert o zaman yine bana çok yardımcı oldu her konuda.
Yani ben olmadım canım. Ben olmadım.
Maddi manevi. Ta o zamandan beri hep yanımdaydı.
Manevi. Yani.
Şu anda hala devam ediyor arkadaşlarımız.
Ya tabii ki.
Güzel güzel anılar biriktirdik.
Sen iyi bir arkadaşsın. Bunu hep söylüyorum. Her yerde söylüyorum. Söylerim de. Ama yani şu var. Biz beraber yarıştık iki bin yirmi ikide. O hazırlanıyordu. Kulağına gittim, dedim ki sen overall olacaksın. Rahat ol.
Evet. Ya daha daha yani yükleme falan başlamamış.
Ha, ha, sen, sen de
Süreci daha gideceğiz. Tartı kayıtta dedi ki sen overall olacaksın dedi.
rahat ol dedim. Ben çünkü niye biliyorum biliyor musun overall olacağını? Yani niye böyle düşünüyorum onu da söyleyeyim. Rakiplerini görmedim ya da onun kondisyonuyla alakalı değil söylediğim şey. Verdiği emeği biliyorum, teslimiyetini biliyorum. Yani ve başka kurşunu yok. Yani orada overall olsun olmasın, şampiyon olsun olmasın başka kurşunu yoktu yani.
Evet evet evet.
O her şeyini verdi.
Evet ya.
Yani bir adam her şeyini nasıl verirse sen gerçekten öyle yapmıştın ve ben takdir ediyorum seni.
Evet. En kırık halim de o zaman.
Çok farklıydı kanka.
Gerçekten kendimi çok vermiştim.
Yani ben e, o hele son e, on gündeki iraden inanılmazdı.
Hmm.
İnanılmaz.
Bir de o dönem hani elimdekileri azdı falan. Lan bir yandan
Ne ben bak açık söylüyorum. Sabah o Doktor Pan'ın e, protein rice kremleri var ya. Bazen yumurtaya parası yetmiyordu, onunla yapıyordu kahvaltıyı.
ben ben yani çok şey vermiştim ya.
Yalan mı? Evet. Evet. Ve bu arada yani istese İstanbul'a dönse çok daha iyi bir hayatı olabilirdi ama sevdiği insanlar için burada durmayı mücadele etti.
Evet. Olurdu.
O yüzden o konuda ben onu hep takdir ediyorum.
Güzeldi yani. Bizim için çok güzel anlardı ve ondan sonra zaten karakterim olarak, hayatım olarak çok şey kattı bana ama.
Ve yani şu yüzde yüz.
Evet. İrademi çok geliştirdi.
Savaştın amına koyayım yani sen.
Evet. <laughs> Şey var ya, neydi Mesut Tomay'ın diyor ya, bu arada savaşçı
Ha, savaş
O çocuk savaşçı amına koyayım.
amına koyayım.
amına.
Ama gerçekten öyle dayı.
<laughs> Güzeldi.
Yani ben düşünüyorum. Yani Hani e, normal bir mental yapılacak bir şey değil. Ben hani sana ayak, uyd- ayak uyduramadım ama hani denediğimde e, çok farklı.
Çok farklı olmuştum ama. Mert, Mert dövüşeceği gün de vlog çekeceğim.
Valla beraber beraber
Yurt dışına bir yere giderse gideceğim onun peşinden de. Evet. Bir, bir vlog gider orada.
İnşallah şöyle bir dört ay sonra falan ee,
O da kamp modunda şu an. Ba- Bir altı aydır sabah akşam günde üç idmanla birlikte kendini kapatmış şekilde yapıyor.
amına koyayım.
O da
Ya vücut geliştirme benim yapabileceğim bir şey yok abi. Yani dürüst olmak lazım.
kendini böyle çevirmen de farklı bir bakış açısı ama. Kendini farkına varıp da böyle dön ve ben hep ona şey diyordum.
Mentalimi çok değiştirdim.
Mesela yapınca güzel yapıyor ama yapmayınca da nefret ediyor. Hiç yapmıyor.
Hiç yani nefret ederim.
Sen kendini bunda buldun şu an. Ya birisi sana bunu dayasan yapmazsın bu arada.
Vücut geliştirmeye düşmanım amına koyayım. <laughs> Evet evet.
<laughs>
Ya vücut geliştirmeyi yapmıyorum. Düşmanım ya.
Evet.
Bana şaka.
<laughs> Form atıyorum ona, bana küfür ediyor. Bana atma. <laughs>
Ne gerek var? Bırak diyorum sporu amına koyayım. Ne yapacaksın spor yapıp?
Ulan ya.
Şaka yapıyorum tabii de. Allah aşkına bir dahaki vlog Rus saunasına gittin mi?
Yok.
Hiç. Beyler varsa çevrenizde öyle bir yer gidin.
Ne? Bir daha söyle.
Antalya'da var Rus saunası.
Rus saunası.
Nasıl biliyor musun dayı? Gidiyorsun böyle içeride soba var. Şey değil.
Tamam. Bildiğin soba.
Soba dayı odun atıyorsun. Üstünde de böyle taşlar var. O taşlar ısı veriyor ama içerisi altmış derecenin üstü yani.
Normal bizim gibi buhar odası falan bok yesin herhalde.
Normal saunanın iki katı sıcak düşün. Belki abartmıyorum üç katı.
Ama ben beş dakika duramıyorum içeride.
Gözün kuruyor, tamam mı? Ama içeriye böyle sarımsaklı sular falan geliyor. Benim bir kardeşim var Muhammed, onunla gittik. Sarımsaklı su var. O suyu onun üstüne döküyorum birader. Kokun, onu böyle kokluyorsun. Ciğerin bir rahatlıyor rahatlıyor.
Ne diyorsun ya?
Oradan tak eksi iki havuza atlıyorsun dayı. Kafada böyle aynı böyle şeyi takıyorsun kulakları yanmasın diye. Oradan tak eksi ikiye atlıyorsun. Bir çıkıyorsun kafa dönüyor amına koyayım. Alkol içmeyip de sarhoş olmak isteyen herkes yapabilir.
Bir de duman çıkıyor üstünden. <laughs>
Ayaklarım yerden kesildi. Böyle duruyorum dayı. Çocuğa da belli etmiyorum arkadaşım ama bozuntuya da vermiyorum. En son dedim birader benim başım çok dönüyor dedim. Dedi normal abi. Ama çok iyi kanka.
Yapma.
Bak gidelim diyeceksin ki var var şeyde Sarısu'da.
Burada var mı?
Oraya gittik.
Ben hiç deneyimlemedim. Bayılmaya gidebilir. Ben biz normalde Mert'le yarış dönemi her hafta sonu giderdik hamama.
Fena. Evet. Hamam şey.
Kese falan şekli. Güzel oluyordu ama o farklı bir mevzu.
Ya ben bir kere çiğ köfte yedim girdim amına koyayım bayılıyorum.
Biz bir yemek yiyelim.
Bir yemek yiyelim. Sizi seviyorum. Arkadaşlar güzel yorum yapan üç kişiye hediyelerini göndereceğiz.
Evet.
Kendinize dikkat edin. Müco'ya destek olun.
Görüşmek üzere.
Bol bol takip edin onu.
Güle güle. Evet. <clears throat> Eve geldim. Şimdi laptopta uzaktan eğitim programı yazacağım. Kaç işim var onları halledeceğim. Ondan sonra bir öğün daha yiyeceğim. Ondan sonra uyuyacağım. Yine rutin geçen bir günümdü. Baba pijamamla karşınızdayım. Böyle doğallık da her yerde bulunmaz. Bugün güzel bir gündü. Güzel idman attık. Güzel bir reels çektim. Bu form izleyeceğiniz videoyu da reels atacağım. Dediğim gibi yorumunu beğendim. üç kişiye supplement gönderecek Mert. Onun dışında başka bir şey yok. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yine güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Valla bir oturtursam devamı gelecek. En son yedi gün önce video atmıştım. Bakalım bunda bir iki gün içinde Hamza editlerse hızlı bir şekilde onu da hemen göndereceğim. Beni seven, destekleyen herkese buradan selam olsun. Görüşmek üzere.